Evet arkadaşlar, yeni 3008'de şimdi size elektrikle nasıl gidebilir onu göstereceğim. Motoru nasıl elektrikle daha çok kullanabiliriz onu göstereceğim. İlk önce bir beyaza basalım ve hızlanalım. Mesela 65-70 km hızlara gelelim. Şu anda orasını beyaz görüyorsunuz ya. Bu şu anda benzin yakıyor. 68 kilometredeyken mesela 70 kilometredeyim. Çektim ayağımı. Sonra tekrar yumuşacık bastım. Yumuşacık basıyorum ve gördüğünüz gibi mavi. Artık mavi tekerlekle, yani elektrikle bu hızla sabit bir şekilde gidebileceğim arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel bir özellik. Eğer kullanmasını başarırsanız yakıt tüketiminizi çok düşürürsünüz. Bakın hala 69 kilometre hızla ve elektrikle gidiyorum. Ayağım çok küçük bir dokunuş yapıyor sadece gaza. En ufak bir şekilde ittirmiyorum gazı. Minicik bir dokunuş ve elektrikle gidiyorum şu anda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aynı elektrikle gitme tasarrufunu düşük hızlarda da yapabilirsiniz. Şu anda beyaz gazladım. Ayağımı çektim ve tekrar basıyorum. Yumuşacık nereye basarmış gibi, sanki eşinizi böyle severmiş, kıyamazmış gibi bastığınızda tekrar o mavi tekerlek oluyor. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Şimdi basıyorum ve gördüğünüz gibi motorun sesi biraz geldi. Beyaz oldu. Hızımı aldım. Çektim. Tekrar basıyorum ama yumuşacık basıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Mavi ile gidiyor. Kaç kilometre hızla? 44 kilometre hızla şu anda gene pille gidiyoruz. En ufak bir şekilde benzin yakmadan. Gördüğünüz gibi zaten benzin şeyi de sıfır olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani bu şekilde yakıt tasarrufu gerçekten sağlayabilirsiniz. Harcayacağınız litreleri cebinize saklayabilirsiniz. Ama işin sırrı nerede? Ayağınızı çektikten sonra tekrar gaza basarken çok yumuşacık dokunmakta. O zaman da yakıt tüketiminiz gerçekten 6 litreleri buluyor. Yakıt tüketimi 9,5-10 litrelerde olan arkadaşlarım için yaptığım videodur. Bunu denerlerse mutlaka sonuçlarını alacaklar diye düşünüyorum.